İşte gerçek pazar. Çok hareketli, çok. Öyle böyle değil. Çok güzel pazarı. Acayip güzel. Şiddetli bir şekilde bağıra bağıra tavsiye ederim. Bağıra bağıra. Şimdi pazara doğru çekildik. Saat herhalde on buçuğu buldu artık. Şurada hemen otogar var. Şöyle geçelim. Merhabalar. Nasılsın agam? Çekeyim seni. Aa, buyur.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de evet var oturuyoruz, ne yapalım kardeşim?
Ne yapacağım be? Pazarlığını yaptın, hazırsın.
Ya Allah bin bereket.
Oh ne güzel ne güzel.
Sen ne, nasılsın? İyi misin bakalım?
Pazarı çekmeye geldim, güzel kasabanızın.
Tek bizim kasım. Sen nerelisin abicim?
Çok güzel. Ardino bölgesindenim.
Olur abicim.
Güzel ama buralar güzel. Beğendim, çok gelişik.
Güzel, güzel, güzel.
Bir çekeyim kam göreyim.
Çek abicim, çek.
Çek, hoş canım bir çekeyim. Değer çünkü.
Olur kardeşim.
Merhaba ablam.
Çok selam.
İyiyim ama sen ne yapıyorsun? Enginiz mi? Ne kalabalık ama.
Kalabalık, çok kalabalık.
Yaşattırıyız da burada.
E ne yapalım be çocuğum, ne yapalım?
Ne yapacağız siz? Engin Engin. Hadi görüşürüz ablam. Bak pazarlarını yapmışlar insanlar. Buradan merkeze gidiyorlar. Bak burada insanlar çoğu herhalde pazarını yapmış. Toplanmışlar. Şu şekilde otogar var aynı zamanda. Pazar otogarının hemen arkası. Şöyle. Allah biraz şaşırtıcı ama chernoochene ile Ardino'ya bakış burası bayağı bir kalabalık geldi gözüme. Şimdiden daha girmeden pazara. Nüfus olarak da zaten Mestanlı çok büyük. Bayağı büyük.
Çalışıyor.
Abla pazar kaça kadar açık abiler? Pa kaça kadar açık aga?
Pazar mı?
Çekmeye geldim pazarda.
Saat birde bir şey bile.
Bir de. En çok yoğun olduğu zaman saat on on bir arası mı?
Valla yedide yok be şey kalmaz o saatte.
on bir on iki. Şimdi başladı ya. Bayağı insan var. chernoochene Ardino'ya gittim, o kadar kalabalık yoktu.
Yok ben burada değilim.
Değil misin? Nerede? İzmir'densin. Nerede?
Bizim burada.
Bir mis gibi.
Bayan geliyorum. Bayan bayan geleli oldu.
Çekeriz evet.
Bayan be, belediye başkanı.
Bizim tarafta Ahmet Dağ'dan İlknur abla.
Öyle mi? Ya ya.
Ardin taraftan. Sağ olsun var olsun.
Şu şeyler çok iyi kadın.
Çok iyi değil mi?
İz, İzmir'e geldi. Benim oğlan şey göçmen mahallelerini gezdirdi.
Ya hoş yani.
İlknur abla. Çok iyi insan.
Allah razı olsun ondan.
Yandaki şeyler de yardımcılar da Ersinler.
Evet. Allah hepsinden razı olsun çalışanlarından ve desteğe devam.
Kolay gelsin sana.
Sağ olun. Otogarın da yakın olması çok güzel. İnsanlar buradan pazarını yapıp, alışverişini yapıp buradan hemen köylerine kolayca ulaşabilirler. Ne kadar da yükleri olsa sıkıntı yaşamazlar. Şimdi pazar çekelim bakalım neler neler var. Bakalım neler neler var. Ana baltacı aga burada. Aga balta işi senden soruluyor öyle mi? Balta işi senden soruluyor.
Biraz korkam duymuyor.
Baltalar senden mi soruluyor diyelim. Ba baltacı sen misin?
Benim be ya.
Oo ne kadar abi bir balta bir sap.
Bu küçük, küçük to, topu ne kadar? yirmi mi? Kocaman ne kadar topu? elli lev. İyi iyi. Bunları sen yapıyorsun ha?
Ben yapıyorum.
Bu ceviz ağacı mı? Niye? Neden bu?
Kızılcık.
Kızılcık. Ne kadar güçlü ya be. Burada sizin pazarı çekmeye geldim de bir bilgi sahibi olayım dedim. Sizin pazarı, güzel pazarınızı çekmeye geldim tabii.
Ama ustayı da çek bir kere ya.
Çekmez miyim? Adın ne sen?
Davut.
Davut.
Ya.
Davut agam. Ellerine sağlık. Vallahi güzel işçilik yapıyorsun. Var ol. Bak üzümler oldu. Eylül ayı geldi haliyle.
Çektir versene.
Çektim tabii. Çekmez miyim sen gibi insan?
Neresinden geliyor?
Süt de var bak. Abla bu süt pişmiş mi pişmemiş mi? Çiğ mi? Pişirilmesi lazımsa demek ki. Ne kadar ama bir damacan? Ne kadar? Kaç para?
Al biraz ben alacağım, hepsini alacağım.
Litresi. Lit iki elli litresi. Engine. Ana bak yaprak sarması var. Bak bak. Neler neler var bak. Ha, sarma yapma isterseniz. Bu ne kadar ama? on lira. Bak bedavadan ucuz. Param olsa da ben alsam.
Dedim oğlum.
Sağ olma ablacığım, ben yaprak sarmasını Türkiye'den getirdim. Kayınvalidem sağ olsun. Bak bir şey de var. Tarhana da var. Manyola seni aradım ama.
Değil mi bak?
Ne bileyim.
Ben.
Vallahi öyle. Hem arkadaş hem komşuyuz bak. Dünya ne kadar küçük. Bu saatte mi geldiniz? Siz de mi akrabasınız yoksa?
Ya ya.
Aa. Bezlisiniz, bezlisiniz. Yanaklar aynı. Bu torun mu?
Ya.
Kız ben seni tanımıyorum. Merhaba. Ne oluyor yere? Bak bunu da tanıyorum.
Ne haber?
Kız sen Rodop pamaklar olmuşsun ama. Bak üstünde her şeyi çekeyim ablan, ne güzel olmuş bak. Anla. Nerede görüştük en son senden? Bir mevlütte bir yerde ama.
Halılardaki.
Ya Allah adadı. Bu kimin kızı şimdi, torun mu?
Torun ben.
Ama bu kız gelin olamaz ki. Sen çocuğun varmış.
Ya.
Aman, ben ne bilmiyorum ha? Yemin bilmiyorum.
İyi o da ne yapsın?
Gaynası Engin. Görüşeceğiz abla, çekmeye başladım burasını.
Tamam.
Varsa önerileriniz açığım önerilere. Çekecek bölge. Evet gördüğünüz gibi hallarlar her yerde. Mestan'da olsak bir hallarla denk gelir yani. Selamlar abla. Hadi bakalım. Bak oklalara bak ne güzel. Yufka için ofka mis gibi. Topundan bak çok güzel insan dövülür bak. Al bunu bir tane arabanda bulunsun. Çao çao. Al bu masaj alet bildin mi?
Sırtını kaşıma.
Ha sırtını kaşıma. Ana. Bak bu da et düğme. Chernoochene'de öğrenmiştim. Bu gene ya ben seni tanıyorum bir yerden ama dukam şimdi.
Bak börek altına bak.
Ha işte aynı kadınsın.
Ben onu internet.
Bana bulamadın, getir telefonu bul vereyim.
Ama ben evde kullanıyorum onu.
Samir Bulgarya Türkçe yazıyorsun. Bulgarya Y harfinden değil. Merhabalar. Çok güzel ama. Sen her yerdesin abla. Ben de diyeceğim Chernoochene'de ablaya rekabet çıkmış burada diye ama aynı kişisin. Sen bütün masalarda varsın, derin devlet gibisin. Helal olsun. Yıllarını verdin. Kocan nerede? Hiç selam vermek yok. Yaymış ayakları, gerilmiş. Oh ne güzel. Plajda gibi maşallah. Yunanistan'da gibi. Böyle iş bana de lazım ha. Oturduğun yerden kazan.
Gelin mi? Bak sadece topunu istiyorum öğrenme. Topu. Topunu üret, başka lazım değil. Et. İşte gerçek bir pazarın bereketi budur. Çok yoğun, çok güzel. Kolay gelsin ablacığım. Kapıya biberin de var, bak bak bak. Neler neler var. Çorbacı var. Ko bu kapıya değil mi kocaman olan? Ha değilmiş, küçükmüş bu. Maydanozun da var. Topu yaprak sarmaları kaçtan?
On lef.
on lev. Piyasa aynı demek. Sütler ne kadar litresi?
İki lef.
iki leva. O, o da çiğ. Çünkü pişirmen lazım yoksa bozulacak. Bilirsin işini. Nenemde elli inek var, ben de bilirim az çok. Sende var mı tarhana? Tarhana. Ha burada var tarhana. Abla ne kadar tarhana mı? on yedi leva. on iki leva tarhana, tamam. Bu defne otu değil, neydi bu? Şupritsa ya. Bu ulkamur ne kadar? iki elli. Bilem. Pırasa da var bak. Kabak var. Bak bu, bu ne var? Toprakta.
Toprak da
Aha. Bilem de. İyi bereket versin ablam. Soğanlara bakın, soğanlara.
Pin kodları bilemiyor.
Abla ne kadar ama bir parça bile. Na bulgarski de говоря.
Bir elli bir elli.
üç leva tamam.
Nereye yapıyorsun? YouTube'ya mı?
YouTube abla.
Ha.
Samir Bulgarya yazıyorsun çıkıyor. Mestanlı.
Tamam. Bir de çektin mi?
Samir çekin mi? Çekin bari.
Mastanlı'ya hoş geldiniz.
Aa taka. Bak göreyim siz Mastanların Türkçesi ne kadar düzgün. Bir de ben Türkçe'ye bakın. Geliyorum gidiyorum. Mastanlar bildiğin İstanbul Türkçesi gibi. Geliyorum gidiyorum. Ma ha?
Muhabir misin?
Muhabir değilim ma. YouTuber'ın. Muhabirden daha üstünün, daha iyiyin.
Samir neyse?
Bulgarya.
Bulgarya.
Unutmayacaksın. Samir Bulgarya.
Yazacağım gülüm tamam.
Yaz ablam. Sağ ol, var ol ablam.
Gülüm ben. Pişmanış.
Bereket versin.
Samir.
Samir Bulgarya, evet. Ana cevizler bu sene tolu vurdu, yemedik. Ne kadar ama kaça satıyorsun? on lef. E tabi pahalı olacak. Cevizim var, ceviz kalmadı etrafta.
Samir başakları da çek gülüm.
Evet bak başaklara bakın bak.
Evet.
Ana ne kocaman ama bu. Kafam kadar ya. Bakın.
Samir ablamı da çek.
Bak. Ablan kim? Ablan o yeni gelinmiş, istemeyenmiş.
Yok yok.
Ondan ötürü.
Bulgaristan.
Bakın ne kocaman. Heh. Ondan bu nereden çıktı ama iri iri. Bak bak. Şunu ızgarayın üstüne atıyorsun. Oo. Lambır lambır. Bu bamyaları dünyadan haberim yok. Ne olursa olsun ne yapabildiğini de bilmiyorum. Ne yapıyor bu bamya ne yapıyor? Ha, ben yemesini çok iyi bilirim ama yapmasına alakam olmadığı için ondan bilmiyorum.
Fotoğraf yapsak ama gülüm ben.
Yapam mı ablacığım? Gel. Gel yapam. Neremizi bozar?
O arkadaşı çeksin bizi.
Kızlar siz kıskanmayın, size de geleceğim.
Ayhan sen çekebilecek misin?
Sen önce benden çek, aleme karşı beraber yapalım.
Aba pametim dolu ya be.
Aha abla doldurdun bütün resimleri. Öyle oluyor.
Ah va, dur bir dakika, dur bekle biraz. İnşallah açılır.
Gel abi çek.
Çekelim abi. Samir Bulgari. O kadar doldurulur mu? Biraz boşalsın.
İşte çok fotoğraf çekiyoruz be Samir.
Çok çekiyorsunuz abla. Allah çektirmesin.
Ardin olsun Güner Şükrü'yü biliyor musun?
Bilmez miyiz?
O ondan beraberiz.
Beraber komşuyuz.
Biz hep o, o bende, üye bende o.
Ha taka. Onu sor, sor ona beni. Biz komşu köydeniz beraber.
Hadi çek çek şimdi.
Tamam hadi gel ablam.
Gel Gamze.
Gamze Gül gel ama. Haydi bakalım. Abla kaçırın.
Yeterli. Bak bak Samir gel.
Zamandan yarışırın. Aynen burada kafe var. Bu ne kafesiymiş böyle? Neler neler var burada. Köpekler möpekler. Kolay gelsin agala. Ne yapıyorsunuz siz, iyi misiniz? Karta marta oynamayın siz burada? Karta oynamayın siz? Bak. Karta şahta oynamayın siz. Bakın buradan da görüntü. Merhaba agam, ne yapıyorsun?
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükürler olsun.
Elhamdülillah çok şükür. Bile mi çekeyim?
Güzelsin güzelsin.
Enginsin ama abla. Soğuk, <laughs> biraz soğuklamışsın, hava serin burada ağacın altında.
Rahatsız, rahatsız.
Geçmiş olsun abla. Ne kadar çok farklı şeylerim var ya. Üzümden tut.
Var belki.
Maşallah.
Sana bulmuyor seni Samir Bulgarya.
Öyle mi yazdı Bulgarya ama yığı silsene.
Ne?
Bak şimdi ne yap çıkacak şak diye.
Neresi?
De bak. Sledvane bak.
Ha tamam gülüm.
Hazırsın. Bir de bu... Ne, nereliydin sen?
Ben seni bir yerde gördüm, Kırcalı'da mı gördüm?
Çernoçene'de görmüş olabilirsin.
Çernoçene'ye gelmiyorum da
Kırcalı'da görmüş olabilirsin. Susuz'da görmüş olabilirsin.
Kırcalı'da görmüşüm. Ya.
Yatacık'ta. Susuz'a geldin.
Orada gördüm ben seni. Gözlerinden, gözlerinden tanıdım.
Orada gördün. Susuz'u çekmeye geldim. Ben ta yayınlayamadım. Susuz'dan mısın yoksa?
Ha?
Neredensin?
Ben Ceben Külen'den.
Ha, Cebel köylerinin. Hangi köy?
Rogosçe'den.
Rogosça'yı bilirim. Tamam.
Bir sene, bir sene gelmişti birisi çekme beni.
Oralardansın. Onur arkadaşım.
Ha, kabaklara altın çinek yetiştiriyordum.
Onur abi. Ya ya. O çok iyi çekiyor. O çok başka.
Ya bu da çok iyiydi.
Kalite. Evet.
Evet, o da çok iyi. Evet.
O çekiyor.
Dedi, bütün herkes gazeteye salmış. Bütün herkes sen yine misin diyorlar. Pazara çıkardım o laporta altın.
Güzel güzel. Kabakları ne güzel abla. Bu kabak sezonu ne zaman ama? Yulide mi? Temmuz mu? Ne zaman yetişiyor kabaklar? Temmuz'da mı?
Kabaklar olmaya başladık artık.
Şimdi mi oluyor? Eylül'de.
Ya şimdi kökeni buraya alıyoruz biz.
Bak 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 neler var bak. Ovçova, Ovçova. Cebel köyleri bak. Ne güzel. Abla salatalar ne kadar ya? Kilosu mu? Tamamdır.
Burası da kıyafet pazarı. Kolay gelsin. El örmesi kıyafetler var. Ne güzel. Kolay gelsin. Neler var ama burada sen mi ördün bunları abla? Ay ne güzel baksana. Bu tanıyayım sana. Ben pazarları, köyleri, susuz her yer çekerim. Samir Bulgarya YouTube kanalım. Türkçe yazıyorsun. Ne güzele bak. kırk dört beden. Bakın. Bak nerede bulacağız? Bunları biliyorsunuz bu abla yüzünü hatırlayın. Abinin yüzünü hatırlayın. Bulacağız siz. Her pazara gideyim siz. Sadece Mastanlı hepten iyi. Hepten kolay bulacağız o zaman. Mastanlı'da. Bak bunlar da çok tatlı. Anlacıklarım. Ama işte bu kırk beş numara ayaklara hatta olmayacak onlar. Ben bunu giyince terleyeceğim ama bunu bile. Bu kışın kışın bile terleyeceğim buna baksana. Ne daha yapar var burada. Oh mis gibi. Bak bak. Bak şimdi neler güzel bak. Çarpma mı bu? Yorganlık. Aa evet evet bak bu da yorganlık. Ee, şey dikiyorsun falan. Bizim yorganlar da var öyle birisi yapmış. Kenarlarına çok iyi oluyor. Görüşürüz ablam, bereket versin. Pazar bayağı büyük ve bayağı kalabalık. Burası çok iyi. Çok güzel burası.
Samir Bulgarya doymadın çekmeye be.
Doyamıyoruz ya. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz kam?
Doymadım be ya. İyi, sen ne yapıyorsun?
Yengenin vallahi biraz da Mastanlı'yı çekeyim ya. En güzel şey.
Çek tabii, hep Kırcaali'yi çekiyor.
Merhaba abla. Ne yapıyorsunuz? Hey.
Bursa'ya da gel, Bursa'ya da çek.
Geleceğim, geleceğim. Her yere geleceğim. Ardın o taraftan. Allah'dan.
Ben de Sosyal'dan.
De bak. Akrabayız. Büyük ihtimal akrabayız.
Tanıyoruz be, Uğur Kuman'ı da Hepimiz akrabayız.
Şerifler. Nenem de Tosçal'dan damatla.
Hepimiz akrabayız.
Nenem benim Tosçallı.
İsa'ya dönersen Şenol, Meryem Ana hepimiz akrabayız.
Oradan oradan olamayacağız da Adem'den havadan anca. <laughs> İsa'dan zor olacak gene.
Yok İsa yanlışlıkla çıktı Adem'den.
Doğru doğru. <laughs> Haydi görüşeceğiz.
Hadi görüşürüz, sağ ol.
Allah'a emanet olun. Bu pantolonlar ne kadar ya? Şeyler var. Abla buraya bakmayı isteyeyim sen. Çünkü burası sahipsiz kalmış da. sekiz lira en ucuz. Tamamdır. Allah razı olsun abla. Sağ ol var ol. Ana bu tezgah da sahipsiz kalmış. Bu, burayı sen mi bakıyorsun? Aga burayı sen mi bakıyorsun? Tamam. Tobunlar ne kadar? Tobunlar merak ediyorum. Tabii. yirmi iki lira. Tamam. Çünkü en çok töbülü şey alıyoruz biz erkekler. E, halkı da bilgilendirmek için. Tamam, yirmi iki lira işte. Günümüzde ucuz sayılıyor. Neden? Çünkü enflasyon uçtu gitti. Bak bunlar da çok klasik. yirmi, yirmi yıldır bunları giyeriz. sekiz lira bunlar. De bak, bunlar sekiz lira. Bakın. Kimden alacağız biliyor musunuz? De bak abinin yüzünü göreceğiz. Hemen çarşının girişinde şak diye sol yapıyorsunuz. Abi burada. Kolay gelsin. Allah bereket versin abi. Çoraplar da var. Pazar çok aktif ya. Bayağı iyi.
Alabilirsin.
Sen Bursa'dan mısın, İzmir'den mi?
Ben mi? İç kuyası gideceğim İzmir'e bir gün ama bilmiyorum hangi gün. Ee, Ardino'danım aslen. Evet.
Tamam, ben televizyonda görüyorum seni, yakında Cebeli çekti.
Ya doğru, Cebel çektim, Ardino'yu. Her yeri çekerim. Beğeneyim misin, hoş mu?
Güzel güzel.
Sağ ol Varol abi.
Güzel.
İzliyorsun ha? Böyle geçeyim.
Denesek. Size denesek ya.
Dur yeni yıldan sonra.
Merhabalar. Hadi Gamze gene iyisin.
<laughs> Manken oldu bak.
Aynen mankenlik de yapıyorsun bak. Çok iyi oldu ha. Giy git Gamze. Bir- Abla yiyeceğim bak sen şimdi sonuçta alacağız ne diye birisine. Yiyeceğim sa Gamze kaçma ama modelsin sen, ablayı dinle. Bak Gam.
Tamam ya.
Abla bir elli beş kilolarında. E, Gamze de zayıftı ama yedi yedi son zamanlarda Bulgaristan'a gelince böyle oluyor işte.
Nereden geldiniz? Sofya'da yaşıyoruz. Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler.
Sorun sorun da çekim yapın. Herkes razı gelmez belki.
Doğru. Sen geleceksin değil mi? Merhaba agam, nasılsın? Gözlükleri çıkarsan tanıyacaksın sanki seninle şeyde görüştük. Mastan'la. Görüşmedik mi hiç?
Görüşmedik. Dün, dün, dün baktım sen şerere gene.
Çok böyle... Baktın mı agam? O, hangisini izledin?
Ben chernoochene'de pazar çekim yapmışım.
Aa, arkadaş chernoochene pazara gittik ama burası A V M gibi kapalı çarşı burası.
Ondan sonra şirok polede bayağı şeyler var.
Baksana.
Bırak be bırak be.
Çok hareketli maşallah. En güzel, güzel bir şey yani. Burası sen mi?
Ya ya burası arkası.
Tamam. Çekem o zaman.
Kasaba içinde var magazinimiz ya.
Biliyorum.
Çek.
Bak yorgan morgan neler neler var bak.
Ütü masası içeri yok. Yok. Yok.
Havlu bunlar.
Buna havlu ya.
Oh, bu ne kadar? Mesela?
dört elli iki şereften başlıyorlar o yönde.
dört elli ikişer lira.
Yani
Mis gibi işte yıkanmalık, abdest almalık.
buna gene koltuk örtüler de var. Her çeşit şeyler var ya.
Evet, koltuklar batmasın diye. Güzelmiş. Bu ne kadar mesela koltuk örtüsü?
Buna yirmi lef.
Bak yirmi lefmiş.
Hazırda var. Bir şey istersen on lefe de var.
Evet. on lef ondan daha ince ama bence kalın alın, garanti olsun.
Ya ona.
Yazın tabi, yazın ince alacağız siz mecburen ama. O çok da güzel bak yirmişer yirmişer lef.
Yastık dönder arkada ya.
Yastık düzenleri varmış. Oh yumuşacık. Çok güzel böyle. Hoş geliyor. Güzel güzel. Ha bak bunlar masa, masa için.
Ya masa için buna ya.
Bak ne güzel. Çok popüler oldu son zamanlarda.
İleriden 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 battaniye denirdi zaten.
Yıllardır. Biz vid vidala diyoruz ama battaniye de değil tabii. Türkiye'liler. Yani Türkiye'deki kardeşlerimiz vidalayı anlamayacağı için ben arada e, Türkiye Türkçesi de konuşmak zorunda kaldım.
Eskiler eskiler battaniye derdi anlıyor musun?
Evet. Battaniye ya.
Çocuğun üstüne battaniye at derdi.
Evet. Doğru doğru. Ama vidala dediğimiz bizim kendi dilimizde.
Adım adım anlıyor musun öz Türkçeden
Doğru. Bunlar da masa için değil mi? E bunlar nasıl oluyor işin fiyatları? Metrekare mi?
ya bunlar
Bir metresi metrekare mi oluyor?
metrekare değil mi? Neye metre gidiyor? O genişine bakılmıyor.
Ha bir metre bile.
Bir metre.
Bir metre ne kadar mesela bu?
Bir metresi on sekiz lira geliyor.
on sekiz evet tamam.
on dört on sekiz arası o civarlara.
İyi güzel güzel.
Bunlar bilemedim bunlar.
Allah Sofya'da fiyatlar çok yüksek. Bayağı alışveriş yapıyorum. Burası mis gibi.
Ya ya Sofya'da çok yüksek.
Sofya insanın alacağı geliyor.
Orada bak şimdi beş lira.
Sofya'da bak bunlar bende beşer hep Sofya'da on leften aşağı bulamayacaksın bunlar.
Doğru doğru. Çok
Bunlar yana yapıcı yirmi leften yukarı Sofya'da hani.
çok fiyatlar acayip uçuk kaçık ya. Bir ortası yok fiyatın. Acayip uçuk kaçık. Görüşeceğiz gene abi. Sen adın nasıl?
Özcan.
Özcan abinin mekanına bekleriz bak burada.
E, gene buyurun.
Her pazara çıkayım mısın bir tek Mestanlı mı?
Zaten kendimiz buradanız.
Buradansınız, Mestanlı'dansınız.
Birkaç pazarı geziyorum da şimdi üniversitede var.
Tamamdır.
Ben okuyorum hani değil mi kendime.
Ha tamamdır abi. Allah kolaylık, zihin açıklığı versin sana.
Sağ ol.
Görüşmek dileğiyle.
Hadi gene
Biz üreticiyiz hani.
Öyle mi?
Üretiyoruz hani.
Üretiyor size şey. Burada mı var şeyiniz?
Evet. İş yerimiz var, dükkanlarımız var.
Ne güzel. İsmi var mı böyle mekanın?
Yüz şans. Yüz şans gidiyor firmanın.
yüz şans.
Yüz şans var.
Evet.
Tamam, var mı bir
Şimdi şu anda e, vakti bu reklam şeyler.
yüz şans burada.
Bak sen de
Şurada telefon numaralarını detaylı görebilirsiniz. Bir şey sipariş vermek veya aklınızda fikir tasarım varsa üretebilirler belki. Demek ki designer'ınız var sizin. Çizen mizen de var.
Olmaz mı kaç?
Bakın alacağım. yüz şans bakın.
e, o direkt al sen.
Kaç yıldır açık bu firma?
Biz doksan dörtten beri.
Oo maşallah. Bu da masaüstü falan. Piknik miknik.
Evet.
Bunlar ne kadar?
Bu da sekiz ay.
Bunlar sekiz ay.
sekiz elif tamam. Fiyat bilgisi insanlar öğrensin. Tamam, ben... Sağ ol var ol, görüşürüz abi. Merhabalar. Bu bunlar kaç para abla? Tomunlar? Ha on dört lef. Arno da kaçtı ya, onunla kıyaslama isterdim ama unuttum, bakmam lazım. Arno da videoya kaç. Ya ya. Çekerim. Hayır ma Türkiye değil buradan. Burada insan ne yapabilecek? Türkiye'liler isterse tabii bakabilir. Sıkıntı yok. Türkiye'deki macir arkadaşlarımıza biz Bulgaristan'da Türkiye'li deriz ama bu e, küçümseme değildir. Sadece ayrıtmak için yani buradaki Türklerle ve buradan göçen Türklere, Türkiye'de yaşayan Türklere Türkiye'li deriz. Ama normal Türklere demiyoruz yani gene macirler.
Başak mı istiyorsun genç?
Yok aga çekerim.
Ha, çekiyor musun?
Vallahi yedim baniçkayı iki tane tıkandım.
İki tane miydin ben?
İki tane yedim vallahi tıkandım. Artık ülenlik de yemeyeceğim. Ülenlik de yemeyeceğim. Başak olduğunu bilsem gelir alırım. Kapıya mı böyle ne kadar? iki elli kilo.
Kilo.
Tamam.
Çevireceğim dedim. Şimdi eğer tuzlu asıl seni kim arıyor?
Ne güzel bakın.
Ne kadar abi bunlar? yirmişer lev. Ama kumaşı farklı değil mi? Fenerbahçe beş yıldız yapmışlar bakın. Ben bir Fenerbahçeli olarak maalesef ya onaylanmadığı için bu durum katılmıyorum. Yani keşke Fenerbahçe'miz gerçekten beş yıldız olabilse. Bakın.
Engin engin.
Bak ne kadar büyük ama. Abla senden büyük ama bu. Bakalım. Aynı renksiz. Bak ikiniz de aynı renksiz.
Şunu da ver. Kokulu üzüm.
Ne kadar çangala?
Çekeceğiz be.
Kilosu ne kadar?
Yedi lefte vereceğiz sana.
yedi lef. İslam Recep abi yanına gelebilirsiniz. Ablanın yanına da gelebilirsiniz satın almaya. Buyurunuz efendim. Benim nenemin videoları hep meşhur oldu. Bak hep de o yeleklerden ötürü. Bir de yeşili vardı.
Ee, ne yırtılır ne soyulur ne de rengini atar.
Bakalım.
Ne, ne güzel bak bunlar.
Bir dokunayım da anlayayım. Gerçekten öyle.
Kaliteli onlar.
Yapacağız. Hasan Aga bir
Kimseyi aç bırakmıyoruz. Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun. Kalmadı.